Size merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Bugün sizlerle beraber eski psikopat sevgiliden kaçma katil.
Bakın bu kadın hem psikopat, hem deli, hem beyinsiz.
<laughs> Arkadaşlar siz şimdi bu oyun mu oynuyor? Tabii ki de bundan sonra oyun oynamaya karar verdim. Size yorumları istediğiniz oyunu yazın. Gerçekten korku bile oysa, neşeli bile olsa oynayacağım arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı tek tek teker teker okuyacağım. Ee, bu videoya kaç like gelsin?
Hmm, en az yüz like gelsin be.
Tamam. Kanka şöyle.
Hadi git. Bu sefer cesuruz.
Tamam arkadaşlar.
Artık cesur bir insanız.
İnşallah.
Allah izin verirse kardeşim cesur olacak. Kardeşim derken kuzenim.
Kanka korkuyorum ama.
Kanka korkma ya. Çok sıkıcı. Burası o oda döngüsü olan yer.
Aa! Bir dakika, oda döngüsü değişmiş kanka. Geldim kanka o. Kanka geldim.
Kapıyı kapatsana.
Arkadaşlar. Ee, geldik şöyle. Köpek hala yanımızdan ayrılmıyor. Kanka ne yapacağız? Artık bundan sonra mama alamayacağız galiba.
Şimdi bilmiyorum.
Ne? Niye böyle oldu? Çok gıcık aldım. Açık.
Ay köpek peşimizde geldi.
Evet arkadaşlar şu an gerçekten cesaretimi toplamaya çalışıyorum. Kapı açılmış kanka. Yine kapı açılmış.
Kanka bu oda döngüsü olmasın.
Oda döngüsü artık yok kanka.
Keşke olsa ya.
Arkadaşlar oda ya bak bir daha benim kovalarsan var ya.
O sırada köpek ona yardım etmiştir.
Arkadaşlar olsun sevmiyorum.
Bak bu kapıda galiba oda döngüsü oluyordu.
Hmm.
Bir ara arkadaşlar biz oynarken böyle hep e, bir odaya girmiştik ya az önce.
Kanka.
O mu kilitli kalmış?
Ha?
Ay.
Kanka kim?
Bence o psikopat.
Yok niye açılmamaya başladı? Beni mi gördü?
Bak seni görse daha çok açmaya çalışıyor.
Ama beni gördü ya buradan. Bence buradan gelir yani. Kapıya bir şey yaptık.
Biz bir önceki oynadığımızda oda döngüsü dediğimiz e, dedim ya ben oda döngüsü. O zamanki olduğumuz odada e, bir kapı vardı. Oradan ne zaman girip çıkarsak hep şey oluyordu. Aynı odada oluyorduk.
Onu demeye çalıştım.
Kanka bu kilitli kaldığı oda. Bak bir daha bizi takip etme. Korkutuyor insan arkadaşlar. Ben buraya girmiştim.
Aa bak bardağı kır. O file dediğim yere saklan.
Bence o gelemez kanka. Gelmez.
Gel bakalım o muymuş? O saklan. Ay gir gir gir. Ay şu avizenin sesi var ya o kadar garip ki. Ay köpek de gelmiş bizden mama bence bekliyor ya.
Sanki tencereye vuruyor. Hmm. Aç göz.
Aç göz. <laughs>
Aynen öyle dedik. Bak gelmiyor ki, ses duymuyor.
Yok ya niye gelmiyor ya?
Ses duymuyor. Kanka bence biz buraya girince
Ay.
gıcık aldım bu köpeği. Ama tatlı, şimdi günahını almayayım kedi köpeğin.
Sen gerçek animasyon değil sanki.
Günahı da yok.
<laughs>
Kanka bu niye böyle yapıyor?
Yemek istiyor kanka.
Aynen seni yemek istiyor.
Ay o sandım.
Korkmayacağım.
Korkma, cesur ol. Benim kuzenime verdiğim maksimum öğüt. Birden karşına çıkıyormuş. Avize sallanıyor.
Ben takipçilerim için yaparım.
Bu arada söylemiş miydim tam hatırlamıyorum. Zerya yüz aboneye ulaştı.
Bir alkış alalım.
Neyse. Ha bak.
Geldi. Ya Allah seni... Almıyorum lan seni içeri.
Küçük küçük.
Almıyorum. O, o beni korkutmayacaktı. Şuna bak.
<laughs> Ağzı çıkıyor.
O ağzını var ya, yırtarım. Şuna bak.
Ay patileriyle bizi pençelerse.
Aynen kanka, Aras kargo.
İnşallah şey olur. Ee, köpek bize yardım ettikten sonra biz ona kötülük yaparız. Ve o da bizden nefret eder, bizi ısırmaya falan çalışır.
İnşallah. <gasps> Bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu döveceğim he. Sizin için korkmayacağım bak.
La havle ve la kuvvet.
Arkadaşlar lütfen bak abone olun, like atın. Arkadaşlar like atınca, abone olunca para gidiyor mu? Gitmiyor. Bir tuşa basacaksınız ya, para mı gidiyor? Çok mu zor bir şey ya? Bak bir an aklıma geldi. Çok gıcık, gıcık aldım ya.
Bu arada tüm yorumlarınıza kalp bırakacağız.
Ve gerçekten okuyoruz arkadaşlar. Çünkü abonemiz ve like'ımız az. Yani çok takipçim olmadığı için okuyorum. Mesela çok ünlü olsaydım ya gerçekten insanlar ünlü olunca çok yorum geliyor. Ve insanlar bakamıyor. Çok yorum gelince de yani bakmıyorlar.
Aa anam. Kanka bak onu kır. O bu odaya geliyor. Tamam mı? Onu kır sonra o file dediğim yerlere saklan. Evet o kapıyı da kapa.
Kanka geliyor, adım sesleri geliyor.
Tamam git saklan saklan.
Ha, file vardı değil mi?
File dediğimiz yere bak ya. Umarım gelir.
Kapıyı açtı.
Yoksa var ya deli olacağım.
Arkadaşlar dediğim gibi yani çok günler bakmıyor.
Geldi geldi.
Deli olmayacaksın ya. Çıkayım mı? Delilik yapıp çıkayım mı?
Hayır ya. Hayır ya.
Çıkayım çıkayım.
Gördü şimdi gelecek seni doğrayacak. Görmedi. Kanka bu hem kör hem sığır.
Hayır kanka anlamadın mı?
Yok.
Ya bak o şimdi şey yap. <clears throat> Kanka hani oradan gitti ya, ben diğer kapıdan çıktım. O sağa döndü, ben sola gittim. Ve o arkasına dönmüştü zaten.
Ee.
Kırayım mı?
Ama nereye saklanacaksın?
Onu attım. Kanka duymuyor.
Bir de duyarmış ne gülerim ama be.
Değil mi? Adam sesleri gelirse yandık demek. Bak.
Bilerek sessiz olup
Acıdım. Allah seni ne yapsın? Al.
kır kır kır.
Bir. Bir. İki. Aa. Tipe bak ya. Tip de yok bakalım. Arkadaşlar part iki için abone le like.
Abone le like.
Arkadaşlar geldik şöyle. Şu kapı niye hep açık alın?
Küçük küçümüz açıyor.
Şu kapı şüpheli. Bak dediğim gibi yemin ediyorum bakın videoları var. Ben bunları çektim bir sürü, o kadar korktum ki arkadaşlar. Ama sizin için bakın cesaretli olacağım.
Bununla, bununla dedim de Zerya ile gece üçte oynuyorduk.
Yani. <gasps> Gördün mü?
Oo. Gördün. Peltek peltek yürüyordu. Bekle fileyi
Yemin ediyorum kalbim durdu.
Ödüm koptu. Ödüm koptu. Zıkkım, zıkkımın kökü.
Arkadaşlar. Yemin ediyorum kalbim al yüreğime gel. Kalbim yüreğime geldi diyorum ya.
Yüreğim ağzına geldi.
Yüreğim ağzıma geldi.
Yüreğim ağzına geldi dedim ben.
Arkadaşlar. Gerçekten çok korkunçtu. Arkadaşlar. Part ikinin. Senin dediğin bu fileye saklanacaktım geldi ya. Demek ki gerçekten vazoyu kırınca geliyor kanka.
Ne dedim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok cesaretli oynadım. Part iki istiyorsanız yüz like.
Cesaretli oynadım. Parantez içinde şüpheli.
Kanka yüz like arkadaşlar yüz like gelince bunun devamını oynayacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye. Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi kalın sağlıcakla.